TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Asphalt'ın son oyununu inceliyoruz değil mi Levent abi?
Evet, yıllardır süren Gameloft'un Asphalt serisinin en yeni oyunu.
Asphalt'ın başarısı tartışmasız.
Murat şimdi şöyle, hani Nokia altmış altı otuz Symbian işletim sistemli telefonum vardı. Ekranı yüz altmışa yüz kırk mı ne bir çözünürlükte.
<laughs>
Onda Asphalt vardı. İşte Asphalt beş mi ne vardı.
Değil mi?
Çok güzel de oynanıyordu.
Evet.
Şimdi Asphalt serisi işte yedi sekiz de biliyorsun artık hani tabletlere, Android'de, iOS'ta, Windows Phone'da.
Heh. Onu soracağım. Bunda numara yok.
Şimdi bu Asphalt serisinin açılımı diye geçiyor.
Hmm.
Spin-off diye geçiyor. Ek oyunu.
He.
Bu biraz farklı bir yarış oyunu. O yüzden hani o seriye ya işte Asphalt yapmışlar ama seriye dahil etmemişler.
Hmm.
Birazdan göreceksin çünkü farklı bir oyun.
Overdrive.
Overdrive. Şimdi genel olarak birazdan arabaları falan da göstereceğiz. Bir seksenler teması var.
Şu anda bile var.
Şimdi bu oyunda da işte şeysin zaten, işte böyle emekli ya da emekli edilmiş, e, şimdi stunt driver'a ne desek, filmlerdeki özel dublör şoför, hani e, gösteri şoförü, efekt şoförü.
<laughs> He. Dublör. Evet. Gösteri şoförü. Evet.
Sün ama işte işsiz kaldığın için birazcık böyle gri alanlara kayıyorsun.
Hmm.
Türkçe arayüz desteği var. Gameloft zaten her oyunda koyuyor ama hani seslendirmelerde falan Türkçe olmayacak.
E tabi.
Geçelim. En, anlatmanın en iyi yolu oynamak.
Kesinlikle abi.
Şimdi Murat, e, oyun bedava. Oyun içinde para harcıyorsun.
Evet.
Gameloft'un klasik oyunlarından birisi. Sırf sağdaki artı işaretini görüyorsun zaten.
Görüyorum.
Basınca hemen market açılacak.
Hı.
Altın alıyorsun parayla.
Şunlar Türkçe olmadan bak.
Dolar üzerinden.
Evet.
Evet. Evet. Ee, para, altın. Gönlünden ne koparsa dolar üzerinden <laughs> alıyorsun.
Tabi tabi.
Şimdi nasıl arabamız? Bu Magnum'un arabası mıydı?
Vay. O, o galiba abi.
Neydi?
Zaten bu oyunda hep böyle bir tanıdık arabalar göreceğiz dizilerden, filmlerden.
Evet, işte hep böyle dizilerden, filmlerden seksenler tadı.
Ama heh, seksen dizilerinden.
Şimdi Murat, e, ne diyorsun grafiğe?
Abi çok güzel bu.
Şimdi bak bayağı detaylı. Şu ışığın yansıdığı yerlere bakarsan.
Evet. Çok iyi abi.
Mesela bak şuraları bir iki boyutlu bir efekt değil.
Yok yok, doku değil. Hı.
Hakikaten orada bir ışıktan bak bir geometri falan var.
Var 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 var.
Ama şimdi birazdan sana başka arabalarda göstereceğim. Şimdi bu çok iyi bir model.
Evet.
Bu arabayı ben dört dolara, bu oyuna tek bu parayı harcadım. dört dolara mı ne aldım? Galericiye gidelim. Galerici. Bu araba da benim. Bu da tanıdık bir araba.
O geleceğe dönüşe gittik.
Şimdi Murat, ama bunda aynı kalitede değil şey.
Yok.
Bak ayrılıyor şu ön tarafı, ön panel ayrılıyor, görüyor musun?
Alakası yok abi. Evet evet evet.
Şimdi bak şu, şu direk dediğimiz yerler düşük çözünürlüklü merdiven gibi oldu falan.
Ya, yan taraf çamur gibi abi. Felaket.
Kapı falan felaket. Aynı kalitede değil. Alçalıp yükseliyor şeyler. Hatta sana bir iki araba daha göstereyim. Bu arada araba, bu oyun biraz esprili bir oyun. Bu Kara Şimşek.
Kara şimşek geldi.
Kara Şimşek de olmuş abi.
Bu da fena değil.
Olmuş olmuş.
Fena değil de Kara Şimşek'in kendisi çirkin zaten ya.
Heh, o ayrı konu.
Transam. Yine bir efsane bir otomobil. Şimdi birazdan daha tanıdık yüzlerle de karşılaşacaksın. Ha. Şimdi bu oyunda da yani mesela şu bayağı da güçlü bir araba.
<laughs>
Volkswagen Minibüs. İşte yani biraz kendini o kadar ciddiye alan bir oyun değil. Arada böyle işte Volkswagen Minibüs'te Mustang'i geçiyorsun falan.
O A takımı.
A takımı mister T miydi neydi?
T.
Her an gelebilir. İşte böyle bir seksenler havası var. Şimdi nasıl oynuyorsun? Oyun nasıl bir şey? Ee, girelim. Murat, beş tane aşağıda mahalle diye çevirmişler görüyorsun. Böyle oyun alanı var. Her birinde yapabileceğin çeşitli etkinlikler var.
Tamam.
Kısıtlı sürüş dediğinde belli bir arabayla yarışman gerekiyor. O araba yoksa satın alman gerekiyor.
Tamam.
Bu. Kaçış dediğin en çok onu oynayacaksın. Biz de birazdan göstereceğiz. Polisten kaçış. Akrobasi sürüşü dediğinde rampalardan taklalar falan atıyorsun. Zaman limiti var. Yıkım dediğinde başka arabalara çarpıyorsun. Belli bir sürede belli bir arabaya çarpacaksın.
Tamam.
Günlük test sürüşü dediğinde her gün sana bir normalde sende olmayan bir arabayı veriyor. Onunla bir kaçış gerçekleştiriyorsun. Şu Debbie ile Duello. Bu hanım kim dersen gayet güzel. Kilidi açmak için otuz üç yıldız gerekiyor.
Hmm.
Sen de sana on beş tane daha lazım diyor. Bu boss. Bölüm sonu canavarı.
Tamam.
Bu hanım.
Canavar.
Ee, her bölümün işte beş bölümün bir böyle canavarı var. Ben birinci bölümü geçmiştim. Orada bu abiyi geçtik.
He.
Bunu ilk geçtiğinde bu bölümü geçiyorsun.
Tamam.
Geri dönüp her yarışı bir daha geri eski bölümleri tekrar tekrar oynayabilirsin.
Tamam.
Bu abiyi ikinci kez yendiğinde arabasını alıyorsun.
Hmm.
Böyle böyle ilerliyorsun.
Alıyorsun anahtarını.
Evet. Murat, şimdi yapman gereken şey şu. Şey, boss'a ulaşmak için yıldız toplaman lazım.
Tamam.
Dolayısıyla her bölümü geçeceksin ama bak şurada sekizinci görev diyor.
Tamam.
Eskilere gidebiliyorum. Hep bir yıldızla bitirmişim. Gayet kötü. Bir yıldızla bitirdin mi sevinmeyeceksin. Çünkü çok yıldız lazım. Daha çok şey yapman lazım. Ama bunun da şeyi ne? Sırrı ne? Bak bunu iki yıldızla bitirmişiz. Murat, e, şimdi giriyorum.
Gir gir.
Basit bir şeye girdim. Oyunun başına döndüm. Power-up'lar var.
Tabii ki.
Kullanıyorsun durumuna göre.
Arabalar da olduğu yerde durmuyor. Onları upgrade ediyorsun.
Arabaları upgrade ediyorsun. Onu da göstereceğim. Şimdi önce bir nasıl oynandığını göstereyim.
Tabii tabii. İyi olur.
Çünkü bir bildik gibi bir yarış oyunu değil.
Değil.
Sürprizli bir şey gelecek şimdi bak.
Başladık. Murat şimdi.
Hmm.
Gördüğün gibi bir lane, koridor mantığı var. Ya aslında Subway Surfers falan gibi bir oyun oynadığım oyun.
Evet. Sen şu an e, sadece arabayı sağa sola çekiyorsun.
Şerit değiştiriyorum.
Evet.
Şerit değiştiriyorum. Bir de hani mesela şimdi yapamadım. Ee, bu işte e, turboyu şöyle çalıştırabiliyorum.
Akrobatik hareketler var. Oh.
Şöyle kaçacaksın. Bak kamyon devriliyor arada.
Oh.
Kıl payı kaçtık. Turboyu çalıştırıyorum. Arada takla falan atıyorum. Bak mesela şurada şöyle menzil arttırabiliyorsun. Havada dönüp o paraları alabiliyordum falan.
Alabilirdin.
Geçtik bu bölümü. Polisler yakalayamadı bizi. Ama geçtik ama kaç yıldız aldık işte. Tek yıldız bir işe yaramıyor. İkiye yetişemedik. Kaç puanla? Bir, e, yedi, sekiz yüz puanla falan mı? yedi bin beş yüz yerine yedi bin şey aldık. E, üç yüz küsür puanla kaçırdık. Ama fena da oynamadım. Bir yere çarpmadım, etmedim, görüyorsun.
Evet.
Murat, şimdi bunun nedeni şuydu. Neyse ki para kazandık biraz.
Heh.
Her ne kadar hiçbir şeye yaramasa da iki bin dolar falan.
Olsun.
Murat, puanı, yıldız sayısını arttırmanın yolu şu. Ee, bildiğin gibi bu oyunlarda hep combo counter olur ya. Bu tür şeylerde. Yine gidiyorum. Ya da upgrade'i mi gösterseydim? Öyle oyuna gideyim.
Upgrade'i görelim.
Bak. Yükseltme. Motoru ben ikinci seviye yapmışım. Üçüncü seviye için doksan bin dolar ya da işte doksan bin para gerekiyor.
Tamam.
Hızı birazcık arttıracak. Birazcık pahalı bir terfi. Vitesi sonuna kadar yükseltmişim. Daha fazla upgrade şansım yok. Şanzıman. Nitro'yu otuz beş bin ne yükseltebilirim ama o kadar param yok. Upgrade'de bu üç, hep üç şey üzerinden gidiyor. Tahmin edeceğin gibi upgrade için de zaman beklemen gerekiyor. Yapıyorsun abi on dakika sonra olacak diyor. Yukarıda her oyunda artık günümüzde bir benzin falan gibi limit var ya. Her yarışa girdiğinde bir enerji azalıyor.
Hmm.
Yani dört saat oynayacağım aralıksız. Oynayamıyorsun. Beklemen lazım. Dolmasını beklemen lazım. Murat bir daha gireyim.
Gir ba- başka araba.
Farklı bir yarışa gireyim. Şu günlük test sürüşüne gireyim mi?
Başka bir araba alsaydım.
Ne? O bak. Shelby beş yüz. Murat, e, combo counter var. Sen devamlı bir şeyler yapıp onu yüksek tutacaksın. iki x, üç x, dört x, on beş x.
Öyle düz gitmek yok.
Düzgün gitmek yok. Hızlı ama düzgün gitmek bir şey ifade etmiyor. Hep çarpacaksın millete işte. Milletin önüne kıracaksın falan. Normalde yapmaman gereken şeyleri yapacaksın. Şimdi sağda birazdan bak görüyor musun? iki x. Böyle gideceksin Murat.
Şöyle şeyler yapacaksın. Şöyle şeyler yapacaksın. Yoksa dümdüz, hani hızlı gittim ama dümdüz gittim bitirdim. Yok, tek yıldız. Onunla da hiçbir şey olmuyor. Tabii tırlara falan böyle knock-, knockout yapmaya çalışmayacaksın.
Ne?
Karşıdan gelen arabaya dalmayacaksın. O zaman böyle oluyor. Ama devam ettim. Zaman kaybettim. Devam ettim gördüğün gibi. Ölmedim yani. Taksiye çarptık. Şu seslendiren hatunun sesini kapatabiliyorsun çünkü sinir bozuyor bir süre sonra.
Ha, iyiymiş.
Böyle yol, yol ayrımları falan var. Paraları topla. Nasıl grafikler falan sence?
İyi iyi.
Başardık. üç yıldız.
Grafikler güzel.
Ama bu para verecek, yıldız vermeyecek zannedersem. Bu günlük görevdi ya.
Hmm. <laughs> Yarın yine gel var.
<laughs> Neyse on bin parayı cebimize koyduk yine.
İyi.
Murat, e, arkadaşlarınla birlikte işte çete kurabiliyorsun.
Güzel.
Orada birbirlerine enerji şeyinde falan ortak arttırıyorsun.
Hmm.
E, etkinlikler dediği ligler falan var. Böyle devamlı oynayıp ligdeki sıra ben mesela bak on dokuzmuşum. Şöyle ilk onda falan bitirirsen o belli bir saati var. Mesela iki gün yirmi iki saat sonra bitecekmiş. Ee, üst lige çıkıyorsun. Artı bonusları falan var. Bak şurada görüyorsun zaten şey diğer oyuncuları. Pek benim onlara yetişmem biraz zor. Çeteler. Benim çete de bu. <laughs> Birisi kurmuştu, ben girdim. Arkadaşların da klasik işte yarışabiliyorsun falan filan. Hani şimdi Gameloft her oyununa böyle bir sosyal boyutu katıyor ya. Onlar da bunlar. Ee, arabaya istersen tabii modifiye çıkartma falan yapabiliyorsun. Plaka falan yapabiliyorsun. Her şey parayla. Oyun parasıyla. Oyun parası da gerçek paraya dayanıyor. Murat, Asphalt Overdrive böyle şeyden çok farklı bir oyun. Şimdiye kadar oynadığımız asphalt oyunlarından çok farklı bir oyun. Hatta hani ben böyle bir araba yarışı daha önce oynamamıştım.
Ben de ilk defa görüyorum.
Bu tamamıyla Subway Surfers gibi oyunların, Temple Run gibi oyunların mantığının adam yerine araba konmuş. Bir otoyol <laughs> ortamı yaratılmış.
Peki sana soru.
Tabii.
Bir kuruş para harcamak isteme, istemiyorum ben. Zevk alınabilir mi bu oyundan?
Oynarsın, bayağı oynarsın.
Heh.
Ya da şöyle söyleyeyim, hani ben mesela işte bu Ferrari'yi aldım. iki lira mı iki dolar mı ne verdim? Başka para harcamadım. Harcamayı da planlamıyorum. Ama bayağı bir oynadım. Bak toplam ne? bir saat otuz bir dakika oynamışım işte.
dört liraya pek e, fena değildi.
Şeye de baktık biz seninle, hani dokuz dolar harcarsan ne oluyor hani, e, diye baktık.
Daha da oynarım. Evet.
Yani yirmi lirayı gözden çıkarırsan e, evet alabiliyorsun.
Bayağı baba bir araba falan alabiliyor. Bir iki araba alabiliyorsun.
Biraz da upgrade edebilirsin.
Evet, evet. Ee, keyfine kalmış artık harcayıp harcamamak.
Çok sevdiysen harcarsın.
Evet. Ya Murat, oyunun artık ufaktan toparlarken negatif tarafı şu. E, Can sıkan tarafı şu. Ee, şu yıldız olayı. Yani çok e, net böyle şey değil.
Nasıl olduğunu mu? Ha.
Kriterleri yok. Yani işte oynuyorsun, çok güzel oynadığını düşünüyorsun. Hiçbir şeye çarpmıyorsun.
İki yıldız alıyorsun. Ha.
Hızlı, acayip zaman olarak çok çabuk bitiriyorsun pisti. Çünkü polisten kaçış görevleri genelde metreyle. Diyor ki üç kilometre boyunca kaçacaksın falan. Çok hızlı tamamlıyorsun, çok güzel tamamlıyorsun. Tek yıldız. E, yani şey değil. O mekanik daha net olsaydı. Ya tamamıyla ne bileyim bir şey. Arabaya mı çarpmaya dayanıyor? Nedir? Daha daha iyi olurdu.
Biraz saldım çayıra modunda gidiyorsun.
Biraz öyle. Ben e, Octo'nda çok memnun olmadım. Belki de işte başarısızlığımdandır. Baksana daha ikinci şeyi geçemedim mahalleyi.
Yok, ben zannetmiyorum abi.
Daha beş mahalle var. Bunları daha açamadık. Bunlar da başka bosslar. Ve tabii şimdi açılmayan arabalar açılacak. Lamborghini falan gelecek. Ee, şu anda onlara erişemiyoruz. Gidelim galeriden sana biraz ilerleyen arabaları göstereyim. Ee, hoşuna gidecek araçlar var. Biz bu kara şimşekte kaldık. Ee, arada böyle <laughs> işte minibüs falan ama
Hı hı. Heh.
Camaro, bu Boss Mustang, A takımı. <laughs> İşte bak bu nor şey güncel Mustang, günümüzün Mustang'i falan. Ee, bayağı bir efsane arabalara doğru gidiyorsun. Bu arada güç yedi yüz altmış sekiz oldu.
Ya.
dört yüzlerdeyiz biz. İşte ama bunlar da farklı şeyler. Bölümlerin arabaları. Murat, Gameloft değişik bir oyun yapmış. Pek e, araba yarışlarında iyiyim diyen arkadaşlar burada başarılı olmayabilir. Çünkü farklı bir mantık.
Yarış değil ki bu.
Evet. Hani arabayı yol...
Şimdi
Ha ileride drift drift yapıyor kendi kendine ama yine sen bir şey yapmıyorsun. O bir anda kaymaya başlıyor falan.
doğru.
Ee, Murat, ücretsiz bir oyun. Şimdi bu oyunların en güzel tarafı şu. Alıp bir bakabilir arkadaşlar.
Doğru, hiçbir zarar yok.
Ha, hiçbir zararı yok. Para harcamayı istemiyorlarsa bile alıp bir bakarlar. Sonra ya sarmadı diyebilirler ya da sardı, ben buna para da harcayacağım diyebilirler. Değişik bir oyun olmuş, değişik bir seri olmuş. Ee, Asphalt serisi için değişik bir bölüm olmuş. Ee, ben biraz daha oynayacağım ama çok hani şey değilim. Ee, daha fazla para harcamak falan şeyinde beni birazcık şey etkiledi mesela. Bu da mesela kötü modellerden birisi.
Evet.
Şurasında arabanın bariz bir defo var. Baksana bak.
Var var var. Çok bariz.
Şöyle çevireyim.
Bariz şurada kırık var arabanın falan.
Kırık var.
Yani bu özensizlikler de hoşuma gitmedi.
Belki güncellenir.
Evet. Şu zaten afişinde de kullanılan seksenler demek bu demektir yani, biliyorsun.
Hmm. Doğru doğru.
Ciklet kağıdından çıkan.
Evet ya.
<laughs> İşte Murat böyle. Asphalt Overdrive.
Peki.
Farklı, bu arada bin dört yüzlere çıktı. Biz dört yüzlerdeyiz. Araba gücü toplam bin dört yüzlere çıktı.
Ya.
Hız dört yüz kilometreye neredeyse çıktı. Biz iki yüz ellilerde falanız. Bunlarla oynamak nasıl oluyor merak ediyorum. Onu da gelebilirsem göreceğim.
Kısmet.
<laughs> Kısmet.
<laughs>
<laughs> İnşallah.
Peki Levent abi.
Peki.
Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.